Sen bırakıyorsun Mehmet Kartal.
Evet.
Erkekler onları ellemiyor değil mi anneciğim?
Hı?
Evet.
Ben şarkı söyleyecek miyim?
Sen şarkı söyle.
Ay,
<laughs> Sen şarkı mı söylüyorsun?
Çünkü sen
Gözde sen ne yapıyorsun bebeğim? Ne yapıyorsun anne?
sen, sen yanar soruyor ama
Evet.
yanar.
Evet anneciğim.
Yanar sen ellemez.
Tamam annem, ellemeyeyim.
Sen ellemez. Sen, sen bunu yapamazsın.
Tamam.
Sen bunu yapamazsın.
Ben yapamaz mıyım?
Ben yaparım.
Sen ne yapıyorsun şimdi onunla?
Ben yaparım ya.
Ne yapıyorsun?
Ben yapıyorum.
O ne işe yarıyor anneciğim?
Bu, bu avcını yarıyor.
Alnını <laughs> ne yapıyorsun sen onu?
Saçlarının çok çok
Saçını mı düzleştiriyorsun anneciğim?
şimdi ya
Ama senin saçın zaten çok güzel.
ay bu açacak beni.
Evet. Bakayım güzelleştin mi?
Bu senin o senin biraz.
Evet, o benim, o senin değil mi anneciğim? Sen şarkını söyledin mi annem? O.
Ben de sen saçını ayırıyorum, çekiyorum, çekiyorum.
Güzelleştin mi?
Gidiyor. Gidiyor.
Güzelleşiyor musun?
O, o senin, o benim.
Evet anneciğim, o benim, o senin. Sen güzelleşiyor musun şimdi?
Kim
<laughs> Saçını düzleştiriyor. Sen kimden gördün bunu?
Annemden.
<laughs> Benden mi gördün? <laughs> Çok mu süslü olacaksın sen acaba? He?
Kim?
<laughs>
Çupa. Ben şarkıcı olacağım biliyor musun?
Ay sen futbolcu ol. O Beşiktaşçı olacaksın sen.
Ama şarkıcı istiyorum.
Biz de Kartal gol diye bağıracağız.
Hayır.
Ya şarkı da söylersin ama benim oğlum futbolcu olacak değil mi?
Futbolcu şarkısını söylüyorum.
Söyle bakalım hangisini söyleyeceksin?
O Beşiktaş'ın maçı gidiyor.
Baba nasıl diyordu? Kartal gol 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 yapıyor değil mi?
Lay lay lay.
Gözde o ne?
O Beşiktaş kimin var benim?
Olacağım.
O Beşiktaş'ım var benim.
<laughs> Hepsini de biliyor ya. Sen ne yapıyorsun?
Sonra bir de benim.
Kullandım.
Kuruladın.
Bir, iki, üç, beş.
Şimdi onunla ne yapacaksın?
O beş.
Şimdi ona ne yapacaksın bebeğim?
Üç.
O beş taşım var benim.
Saçımızı kuruladık. Şimdi de düzleştiriyoruz, değil mi annem?
Benim var benim. O beş taşım var benim.
Ay, neyi nerede?
Ay ya.
Kartal'dan da mini bir konser. O Beşiktaş şarkısı. Değil mi anneciğim?
Şimdi ben şunu açıyorum. Ben o beş.
Hadi yap bakalım. Şekil yap saçını. <laughs> Ay Allah.
Aa, bu maske ya anne. Benim maske abi.
Evet anne.
Göstereyim misin?
Bakayım nasıl düzleşmiş.
Bak mavi.
Yaptın mı?
Ya anneciğim bak.
Saçı da geldi. <laughs>
Ya abi.
Ay çok güzel oldu.
Anne bak.
Evet anneciğim, mavi maske.
Kimin o?
Maskesiz çıkmıyoruz değil mi?
O kimin ya? Bir maskesi?
Evet, süslenmemiz bu kadar. <laughs> Bitti.
Benim pembe.
Görüşürüz.